Çocuk sevgisini gösteriyor Ekrem Bey. Güzel ama bakın ne diyor çocuğa? Erkek çocuk.
<laughs> Öpüyorum güzel oğlumuzu, öpüyorum seni. Senin o güzel dudaklarından öpüyorum. Senin o gönül gözün görüyor ya bizi. Senin dudaklarından öpüyorum ben. Kurban olurum sana.
Abi çocuğun dudağından niye öpüyorsun sen ya? Ya yanağından öp, gözünden öp, kaşından öp, burnundan öp, elini öp. Çocuk ya, dudaklarından öperim ne demek ya? Kafa başka yerde olduğu için Ekrem Bey'in bu yaptıklarını normal karşılıyor. Ama başka biri yapmış olsaydı şu anda mesela AK Parti'den herhangi bir aday küçük bir çocuğa senin dudaklarından öpüyorum deseydi kıyamet kopuyordu şu anda. Sapık mı ya falan derlerdi yani AK Parti'nin için. Derlerdi yani. Şimdi biraz Ekrem İmamoğlu'nu konuşalım mı? Yani Ekrem İmamoğlu'nda çok enteresan şeyler oluyor. Ben hatırlamıyorum artık takılmayacağım. Dün bir açıklama yaptı. Dedi ki ya dedi ben o kadar projem var canım benim dedi dünya kadar projem var. Ben hangi birini hatırlayayım?
Hatırlamıyorum.
Tamam Ekrem Bey. Tamam peki. Peki hani hatırlamanın ötesinde Murat Kurum'la ilgili gaf yapıyor. Büyük çekmece diyor, küçük çekmece diyor. Sancaktepe diyor, bilmem ne diyor, İstanbul'u bilmez diyor, diyor, diyor. Şimdi birincisi Sancaktepe nire, Çerkezköy nire derler adama. Ben bunu gördüğümde ahanda bulduk dedik. Buyurun bakalım ne yapıyor Ekrem Bey? Nereyi nereyle karıştırıyor?
Ekrem İmamoğlu ile birlikte Çerkezköy'de ve İstanbul'da ahlaklı, erdemli, gayretli, adaletli bir yolculuğa Çerkezköy'ün güzel
Çerkezköy nire ya da Çekmeköy müydü, Sancaktepe miydi hatırlamıyorum. Burası nire? Şimdi Ekrem Bey'in az önceki Murat Kurum'la ilgili söylediklerini çürüten bir ifade bu. Allah konuşturuyor derler ya. Bir konuşması daha var mesela. Günlerdir Ekrem Bey rant, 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 rant diyor değil mi? Dil sürçmesi bu kadar önemliyse madem Bir de bunu dinleyelim bakalım. Burada ne demiş rantla ilgili?
İlgili de yine güzel bir düşüncemiz var. Rantçı anlayışla inşallah oraya bir sosyal tesisler yapacağız insan.
Ne diyorsun Ekrem Bey? <laughs> Rantçı anlayışla. <laughs> Rantçı anlayışla inşallah oraya güzel bir tesis yapacak. Kafa başka yerde. Çünkü bir iki tane televizyon programı, sonra bu paralar maralar hikayeler, sonra Canan Kaftancıoğlu'nun açıklaması, birilerine söylemiştim. Beni niye katıyorlar demiş. Müdür, benim müdürüm yok orada demiş. Bu para sayma hadisesi. Daha da vahimi bir video daha var. Yani gerçekten ben şoke oldum. Çocuk sevgisini gösteriyor Ekrem Bey. Güzel. Ama bakın ne diyor çocuğa. Erkek çocuk. Bizden bakalım.
<laughs> Öpüyorum güzel oğlumuzu, öpüyorum seni. Senin o güzel dudaklarından öpüyorum. Senin o gönül gözün görüyor ya bizi. Senin dudaklarından öpüyorum ben. Kurban olurum sana. Gönül gözü. Bakın sevgili hemşehrilerim.
Abi çocuğun dudağından niye öpüyorsun sen ya? Ya yanağından öp, gözünden öp, kaşından öp, burnundan öp, elini öp. Çocuk ya. Dudaklarından öperim ne demek ya? Yani kafa başka yerde olduğu için Ekrem Bey'in bu yaptıklarını normal karşılıyoruz. Ama başka biri yapmış olsaydı şu anda mesela AK Parti'den herhangi bir aday küçük bir çocuğa senin dudaklarından öpüyorum deseydi kıyamet kopuyordu şu anda. Sapık mı ya falan derlerdi yani AK Parti'nin için. Derlerdi yani.